Turgut Özal Tıp Merkezi son beş yılda en çok kemik iliği nakli gerçekleştiren sağlık merkezi olurken pek çok önemli başarıya da imza attı ve biz bunları zaman zaman ekranlara da taşıyoruz. Profesör Doktor Mehmet Ali Erkurt kemik iliğinin önemi ve süreç hakkındaki merak edilenleri Malatya Vuslat T V izleyicileriyle paylaştı.
Kemoterapi e, yılanın kuyruğunu keser, ancak kemik iliği nakli yılanın başını ezer.
Kemik iliği nakli konusunda Türkiye'de marka haline gelen Turgut Özal Tıp Merkezi Kemik İliği Nakil Ünitesi her geçen gün hastalara şifa olarak en zorlu vakalarda bile başarı oranında rekor düzeylere ilerledi.
Türkiye'de en çok yatağı olan e, kemik iliği nakil merkezidir. Ve son beş yıldır Türkiye'de en çok e, kemik iliği nakli yapılan merkezdir. Biz burada her türlü kemik iliği naklini yapmaktayız. En zor nakilleri bile yapmaktayız.
Tedavisi pek çok önemli tedaviyle bile mümkün olmayan rahatsızlıklarda kemik iliği nakliyle başarılı sonuçlar elde etmek son derece mümkün hale geliyor. Profesör Doktor Mehmet Ali Erkurt, nakil konusunda merak edilenleri Malatya Vuslat T V mikrofonlarına anlattı.
Yılda iki yüz ila iki yüz elli arasında kemik iliği nakli yapıyoruz ve en zor nakilleri bile yapıyoruz. Ee, bu bağlamda Türkiye'nin en büyük kemik iliği nakli merkeziyiz. Depremde bile e, binamız sağlam olduğu için kemik iliği nakillerine devam ettik.
Kemik iliği naklinin hangi hastalıklarda tedavi yöntemi olarak kullanıldığını da sıraladı Profesör Doktor Erkurt.
E, aslında e, bizim e, halk arasında kan kanseri olarak e, bildiğimiz akut lösemiler bizim kemik iliği nakli yaptığımız e, en çok hastalık grubu. E, aslında biz tüm e, tüm lösemi gruplarına e, kemik iliği naklini yapıyoruz. Akut lösemiler, hani bunlar içerisinde akut miyeloblastik lösemi, akut lenfoblastik lösemi, ayrı zamanda kronik lösemiler, yani kronik miyeloid lösemi, kronik lenfositik lösemiye kemik iliği nakli yapıyoruz. Aplastik anemi, e, miyelom, plazma hücreli lösemi, miyeloproliferatif hastalıklar, lenfoproliferatif hastalıklar ve kemik iliğinin kalıtsal hastalıkları e, gibi e, veya miyelodisplastik sendrom dediğimiz löseminin öncüsü, hani bu gibi hastalıklara kemik iliği nakli yapmaktayız.
Nakli nasıl gerçekleştirdikleri konusunda bilgilendiren Erkurt, önceden daha uğraştırıcı olduğunu fakat gelişen teknolojiyle birlikte yeni sistemle donör içinde çok daha zahmetsiz ve ağrısız olarak gerçekleştirdiklerini dile getirdi.
Aslında kemik iliği naklini e, kemik iliğinden alıyorduk. Önceleri cerrahi olarak ameliyathanede alıyorduk ve e, yani bu önce tabii hastamızı veyahut da uygun donörümüzü e, işte cerrahi olarak yani e, şeye götürüyoruz, ameliyathaneye götürüyorduk. Anestezi altında, anestezi altında.
E, onun kalça kemiğinden e, on beş veya on altı tane delik açarak yaklaşık bir litre e, kemik iliği yani kan topluyorduk. E, tabii bu bağlamda o da e, hasta uyandıktan sonra kemik ağrıları ve birkaç gün yürüyememe gibi yan etkilere sebep oluyordu. Ama şimdilerde modern aferez cihazlarıyla e, kemik iliğini e, koldan toplayabiliyoruz. Kan alır gibi koldan toplayabiliyoruz. Bunun içinde e, kemik iliğinden kök hücreleri kol damarlarına çıkarmak için beş günlük bir aşı yapıyoruz. Cilt altı aşı. beş günün sonunda ilikten kol damarlarına çıkan kök hücreleri kan alır gibi damardan cihaz geliyor, damara bağlanıyor ve kan alır gibi cihaz yardımıyla toplayabiliyoruz. Bu daha kolay oluyor. Donör için, yani kemik iliği bağışçısı için daha ağrısız oluyor.
En çok merak edilen konuların başında gelen ilik naklinin bağışçıya bir zararı var mı sorusuna da açıklık getiren Erkurt, kan bağışından neredeyse farksız olduğunu anlattı. Bağışçı olmaktan korkmayın dedi.
Kemik iliği bağışçısına herhangi bir zararı yoktur. Çünkü yani kanın da üretildiği yer kemik iliğidir. Ee, bir insan nasıl yılda e, dört kez e, kan verebilirse e, uygun zamanlarda da kemik iliği bağışçısı olabilir. E, kemik iliği toplarken e, dönöre verdiğimiz ilaç e, cilt altı aşının da bir zararı yoktur. Hani bu bağlamda e, şunu söylemek isterim. Kemik iliği bağışçısı olmaktan korkmayın. Hiçbir zararı yoktur. O aldığımız e, kök hücre ve kan tekrar yerine gelir, e, yenilenir. Hiçbir zararı yok. Bir hayat kurtarmak için e, yani bu bunun hani hiçbir önemi yoktur. Rahatlıkla kemik iliği bağışçısı olabilirsiniz. Ben de kemik iliği bağışçısıyım.
Kendisinin de bir bağışçı olduğunu söyleyen Profesör Doktor Mehmet Ali Erkurt, ilik nakli sürecinin nasıl gerçekleştiğini anlattı.
Türkiye'de Türkkök'te bir milyonun üzerinde e, kayıtlı kemik iliği bağışçısı var. Onlardan bir tanesi de benim. E, bu, bu nasıl oluyor? Kızılay'a üç tüp kan veriyoruz. Kızılay'ın herhangi bir şubesine, mesela Malatya'da gidip Kızılay'ın herhangi bir şubesine üç tüp kan veriyoruz. Onlar e, bu üç tüpü Ankara'daki laboratuvarlarına gönderiyorlar. Ve o laboratuvarda doku grupları çalışılıyor ve o çıkan doku grupları veri bankasına kaydediyor.